Hepimizi Türkiye pazarından çıkardılar. Dünyayı yeniden paylaşmak zorunda kaldık.
Pazarı genişletmemiz lazım Hans. Fiyatlarımızı arttırmamız gerekiyor.
Fiyatlarınız zaten çok pahalı. Ne zammı?
Yeni dünya düzeninde euro dolar uçtu. Fiyatlar ikiye katladı.
Siz gülün. Elbet bir gün bizi kurtaracak birisi çıkacak.
Komsilaj.
Komsilaj tabii. Beyler, Türk çiftçisini bunlardan nasıl kurtardıysak sizi de kurtaracağız.
Hey dostum, anlaşabiliriz.
Kes Hans! Sizi Türkiye'den nasıl sildiysek dünyadan da sileceğiz. Komsilajın olduğu yerde nefes alamayacaksınız.
Türkler bize nefes aldırmayacak. Kalk gidelim, kalk.
Komsilaj, dünyanın elli sekiz farklı bölgesine Türkiye damgasını vurdu.
Yerli ve milli ne mutlu Türk'üm diyene.